Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün The of Nezha oynuyoruz. Evet, başlayalım bakalım.
Ben de varım yine.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümde ben de Mert'in, Mertlerin yanında.
Ee, bunları mı takip edeyim yoksa bu sandığı mı açayım?
Bence önce sandığı açalım.
Evet.
Açtık. Aha, demir kılıç.
Oo.
Deri.
Eşyalar.
Hiç yoktan iyidir.
Ekmek. Hı hı.
Şöyle hepsini giyelim. Şimdi demir kılıcımızı çekip devam edelim. Baksanıza, demir kılıç çok tatlı duruyor. Bir atıp da bakayım pozuna.
Evet.
Ay çok tatlı. Neyse devam edelim. Aa, villager var.
Evet.
Köylü.
Bir gel.
Merhaba köylü.
Ha gerçek.
Burada ne yazıyor?
Konuş.
He. Neyse konuşalım. He tamam. E ne olacak ki?
He he.
Aa, bunlar da nedir? Aa, altın mı? Altın. Altın istiyorum. Altın verin bana. Aa, tekliyorum bildiğin ya. Hoplayarak vursam. Ay ay ay. Çok vuruyorlar.
Bu varlıkları Minecraft'ta ilk defa görüyorum.
Ben de.
Ne ya?
Böyle bir canlı olamaz ya.
Evet, altın bile veriyor.
Acaba oyuna yeni mi eklendi bu hayvanlar?
Anlamadım.
Anam anam kaç kaç kaç. Öldüm. Ne kadar güçlü bunlar.
Öldü
Anam. Onların yanında doğmak biraz korkutucuydu. Bunlar neden bu kadar güçlü?
Anlamadım.
Sen de şu sonuncusun herhalde. Nerede, nereye gitti? Ha, ölmüş.
Öldü ya.
Yo, burada hala var.
Daha da.
Ee, bunlar neden bu kadar garip? Aslana benziyor bu.
Evet ya.
Ee, bu da boğaya benziyor.
Boynuzları bile var. Bu çitaya benziyor. Demek ki.
Evet.
Peki bunlar neden karşımıza çıktı?
Herhalde bunlar canavar. Neyse devam edelim. Buraya mı kadar da mı geldin?
Aynen. Hmm.
Tamam. Aa, parkur. En iyi olduğum şey. Yalan. Dedi dedi dedi.
En iyi olduğum şey demiştim. Neyse şuradan çıkarım ben.
Bak Mert, burada da değişik bir şey var.
Onunla konuşmaya gidiyoruz zaten. Ay çıkamadım ya. Konuşmada ne kadar hızlı kazıyoruz ya. Herhalde bu kılıcın özel güçleri var. Kingzo.
Ki abi.
He. Bunlar dilinden hiçbir şey anlamıyorum.
Ben.
Ya yine mi siz? Çekmedim. Ha kaçıyor ben. Anam. Bunlar ne? Kaç.
Mert birden çoğaldılar.
Hakikaten ya. Güçsüzler dedim. Güçlendiler.
Yukarıdan vur blok çıkıp.
Koyamadım, koyamadım. Aha. Teşekkürler kardeşler. Anam. Yukarı çıktılar.
Çünkü sen de yardım et.
Tamam, hepinizi buradan kesebilirim. Ee, onlarla adlandır derken hepinizi şöyle rahatça keselim. Dördüncü yardım da geldi.
Mert, bir de kurda benzeyen bir şey daha geldi.
Evet. Onları da ilk kez görüyorum. Herhalde bu oyun biraz garip olacak.
Hı.
Aha. Yine öldüm ya. Bunlar ne kadar güçlü. Neyse ki burada doğdum. Bak. Geliyorlar sürekli.
Galiba onları öldürdükçe seviye atlıyoruz ve daha farklı canlılar geliyor.
Olabilir.